Sen bilir kişi misin? Sen uzman mısın? Sen kimsin lan?
Ya kimsin sen? Sen kimsin? Sen kimsin lan? Sen kimsin be? Sen kimsin lan? Hocam sen de kimsin ya? Sen kimsin lan?
Bu Siyer Nebi'nin kaynağı ilmi mevhibe ile yoğrulmaktadır. İlm-i mevhibe 12 ilmin, yani İslam ulemasının okumaya mecbur olduğu 12 ilmin üzerine var olan bir ilimdir. Hadis, tefsir, efendim bütün bu ilimler bir araya gelir. Bir de bunun üzerine Cenab-ı Hakk'ın hikmet kapısını araladığı Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ben ilmin şehriyim, Ali onun kapısıdır beyanatıyla o hikmete ermiş büyük ulemaya nasip edilmiş olan bir kapıdır. Bu kapı kendisinden önce söylenmiş olan sözlerin eksiğini düzeltir, aradaki ayrışmaları bir araya getirir ve her devirde bilinmeyeni söyler. Örnekleri pek çoktur.
Hemen belgesini istiyorlar her şeyin. Bir de her şeyin belgesi olmaz, anlatamıyorsun adama. Hocam bunun belgesi ya. Mesela 13. Roma tarihinden bir şey yazıyor. Hocam arşivlerde bu yok mu diyor. Yani her yerde arşiv olmuyor kardeşim. Kağıt yok. Yani <laughs> önüne çivi yazısıyla onunla mı uğraşacağız?